Dolar T L'deki hareketlilik sonrası Borsa İstanbul'dan uyarı. Merkez Bankası'ndaki görev değişimi sonrasında piyasalarda başlayan hareketlilik sonrası hem uzmanlardan hem de Borsa İstanbul'dan önemli uyarılar geldi. Özellikle küçük yatırımcıyı uyaran uzmanlar bu tür zamanlarda panikle hareketin tehlikeli olacağını belirterek sakin kalarak beklemek gerektiğini söyledi. Ayrıca Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal'ın görevden alınıp yerine Şahap Kavcıoğlu'nun atanmasının ardından piyasalarda oluşturulmaya çalışılan panik ve korku havasına karşı Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan'dan önemli mesajlar geldi. Serbest piyasa mekanizmasından herhangi bir tavizin kesinlikle söz konusu olmayacağının altını çizen Bakan Elvan, liberal kambiyo rejiminin uygulanmasına kararlılıkla devam edilecektir ifadelerini kullandı. En son haberlerden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.